Genelde sıcak bir sonbahar geçiriyor Türkiye. Yani yazdan kalma günler denir ya öyle. Ee, özellikle de İstanbul'da termometrelerin otuz derecenin üzerini gösterdiği günler oldu. Hala da çok sıcak hava ama sonu yakın bu yaz havasının. Meteorolojinin tahmini bu. Burada süper hücreleri görüyorsunuz. Tehlikeli. Sıcaklık sekiz on derece birden düşecek. Peki ne zaman ve ne anlama geliyor süper hücre yağışı? Dikkatli olmamız gerekiyor. Bunu diyeyim ben sadece. Devamı da haberde zaten.
Havalar çok sıcak.
Şu anda ben terliyorum bu maskenin altında.
Kimi denize girdi, kimi sahilde yürüyüş yaptı. İstanbullular sıcak havanın tadını çıkardı. Ancak Avrupa'dan gelen yeni bir soğuk hava dalgası megakent sakinleri için yeni bir kabusun daha habercisi olabilir.
Böyle çok sıcak oldum peşinden Şiddetli dolu geliyor yani.
Dolu geliyor.
Yukarı seviyede bir soğumanın etkisi altındayız yine.
Biz bunları çoklu fırtına hücreleri olarak adlandırıyoruz.
Ekim ayında yazdan kalma günler yaşanıyor. Termometreler bugün otuz üç dereceyi gösterdi. Ancak bu manzara perşembe günü değişecek. Hava sıcaklığı on derece birden düşecek.
Sıcaklıklardaki düşüş yaklaşık sekiz on dereceyi bulacak.
Kümülonimbüs dediğimiz çok büyük, kalın bulutlar ortaya çıkacaktır.
Sıcak havayla soğuk havanın karşılaşması fırtınayı da yine beraberinde getirecek. Uzmanlar sağanak yağış ve doluya karşı uyarıyor.
Kuvvetli yağışla birlikte dolu ve hortum ihtimali de ortaya çıkabilir.
Yağış ilk olarak Trakya'yı etkisi altına alacak. Öğleden sonra ise bulutlar İstanbul semalarında görünecek.
Yağış miktarı artarak gelmeye başlıyor. Ee, akşam saatlerinde İstanbul biraz daha yağışı etkili almaya başlayacak. Biraz daha Bakırköy tarafları, yine Eminönü tarafları.
Uzmanlar Ekim ayının sıcak geçmesini bekliyor. Ancak ara ara etkili olacak soğuk hava dalgaları nedeniyle fırtınalar da yaşanabilir.
Arada bir e, soğuk hava girişleri de olacaktır muhakkak. E, o girişler esnasında bu tür yapıların olma olasılığı yüksek gözüküyor.
Mevsim normallerin üzerinde yaşayacağımız bu sıcaklıklar bu tarz ihtimalleri de artırıyor.